Evet, Cumhuriyet TV ekranlarına hoş geldiniz. Datça'dan yine üzücü bir haber geldi. Geçtiğimiz günlerde Marmaris'te bir yangın çıkmıştı. Datça Mesudiye Mahallesi Kocadağ bölgesinde de bir yangın çıktı. Hemen oradan gazeteci Serdar Kaya bizlerle birlikte. Hoş geldiniz, merhabalar, geçmiş olsun diyelim.
Teşekkürler, iyi yayınlar.
Evet, Serdar dedim, Sedat Kaya, hemen de düzelteyim. Pardon. Şimdi döşeme bir ev yandığı, yerleşim yerlerine yangın ulaştığı söyleniyor. Şu an oradaki durum nedir?
Şimdi radar bölgesinde çıktı yangın 12.49'da. Hemen müdahale edildi ama onun altında bir yerleşim bölgesi var. Maşa Çukuru diye. Oraya sıçradı. Oradan çok fena kaydı güneye doğru. Rüzgar da çok şiddetli.
Bağlantınız gitti. Bağlantınız gitti Sedat Bey. Tekrardan bir gelsin.
Yoğun bir havadan müdahale var. Karadan müdahale var ama rüzgarın önünü geçemiyorlar. Böyle giderse Domuz Çukuru ve Datça merkeze kadar uzanır. Yani şu anda Yarımada'nın güney tarafı tehlikede.
Tamam. Sedat Bey, bir şey rica edeceğim. Görüntünüz gitti. Tekrardan bir açıklamalarınızı baştan rica edeceğim. Bir de yüzünüz gözükmüyor şu an.
Yangın 12...
Biraz daha uzakta tutabilirseniz.
Görüyor musunuz beni?
Evet. Evet, buyurun.
Yangın 12.49'da başladı. Önce Datça Orman Şefliği müdahale etti. Datça Belediyesi'nin itfaiyeleri müdahale etti. Daha sonra 40 dakika içinde Orman Bölge Müdürlüğü'nün ekipleri geldi ve çok güçlü geldiler. 9 helikopter, 5 uçakla gelindi. Yoğun bir müdahale yapıldı ama bölgenin hemen altında bir yerleşim yeri var, Maça Çukuru diye. Yangın oraya sıçradı. Orayı tahliye ettiler. Oradan rüzgar kuzeye doğru giderken güneye doğru esmeye başladı. Şu anda görebiliyorsanız güney tepeleri olduğu gibi alev altında, ateş altında. Bunlar hep zeytinlik, çamlık alanlar.
Evet. Evet. Buradan dumanları da görebiliyoruz.
Eğer önlenemezse bu Domuz Çukuru dediğimiz bölgeye kadar gider. Çok cennet bir yer onlar. Datça merkeze kadar uzanır. Şu anda Yarımada'nın güneyi büyük tehlike altında.
Hı hı. Peki Tarım Bakanı Vahit Kirişçi, Tarım Bakanı Yardımcısı Vahit Kirişçi'nin de bir açıklaması var. Bölgeye 7 uçak, 14 helikopter gönderildiği söyleniyor. Şu an oradaki atmosfer nasıl? Bir ev yandı denildi. Oradaki yaşayan birileri var mıydı evin içerisinde?
Boşaltmışlardı o evi, çatısı yanmıştı o evin. Boşaltmışlardı ama o kuzey tarafında, ben o tarafta değilim şu anda.
Hı hı.
Yani o bölgeyi olduğu gibi boşalttılar. Maşa Çukuru dediğimiz bölgeyi.
Hı hı.
Tarım Bakanlığı'nın açıklamasını bilmiyorum ama ilk başta 9 helikopter, 5 uçak dediler. Ben helikopterleri saydım. Gerçekten 9 tane helikopter vardı. 3 tane uçak saydım. Diğerleri var mı yok mu onu bilmiyorum ama yoğun bir müdahale var yani hem havadan hem karadan. Bu arada Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin bir itfaiyesi devrildi. Çok şükür ki bir yaralı bir şey yok. Yaralı bir konu yok.
Hı hı. Evet, biraz buyurun.
Hem havadan hem yoğun bir müdahale ediliyor ama çok geniş bir alana yayıldı yangın.
Evet, peki biraz bize etrafı gösterebilir misiniz rica etsem?
Sıkıntı orada.
Yangının büyüklüğünü de izleyenlerimize biraz gösterelim.
Görebiliyor musunuz?
Evet, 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 görebiliyoruz. Evet, dumanlar şu anda sarmış.
Mesela bu gördüğünüz yerlerin yukarılarında evler var. Onlar tehlike altında şu anda.
Hı hı. Tahliye ediliyor değil mi o evler?
Ve rüzgar da şiddetleniyor maalesef.
Giderek şiddetleniyor. Evet, peki rüzgar ne durumda şu anda? Orada hava nasıl?
Rüzgar sert, maalesef sert ve güçleniyor. Meteor güçleneceğini söylüyor.
Anlıyorum. Peki çok büyük geçmiş olsun sizlere de, Türkiye'ye de geçmiş olsun. Umarım en kısa sürede müdahaleler hızlanır ve sonda bulur bu yangın diyelim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun Sedat Bey.
Teşekkür ederim. Mesela size teşekkür ederim. Vaktiniz varsa hemen 2 dakika bir şey göstermek istiyorum.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Buyurun, buyurun.
Bakın bu Ömer Bey, Şiyer gelebilir misin? Gel Ömer. Ömer arkadaşımız buranın yereli.
Hı hı.
Şu anda kendi yanan zeytinliklerini izliyor. Eli kolu bağlı vaziyette zeytinliklerini izliyor.
Ömer Bey merhabalar, geçmiş olsun.
Ne yapalım?
Sizden de birkaç cümle alalım isterseniz.
Çok sağ olun. Evet, çok sağ olun. Çok zor durumdayız. Yapılacak bir iş yok. Elimden gelecek. Ne yapalım?
Şu an zeytinlikleriniz mi yanıyor?
Teslim olduk. Evet, şu anda yanan zeytinlik benim zeytinlik.
Peki bir müdahale ediliyor mu?
Çok emek verdik. Ne yapalım?
Müdahale yok mu o kısma?
Nasıl müdahale edeyim ben? Kalp hastasıyım. Müdahale etmeye gücüm yok.
Yok, tabii ki siz değil ama
Gücüm yok.
Henüz bu bölgeye helikopterler gelmedi.
yetkililer.
Gelmedi. Bu bölgeye
Tamam. O zaman yetkililere de bir çağrınız varsa iletelim. Helikopter desteği şu anda olduğunuz bölge hangi bölgeydi acaba?
ilk gelen şu zeytinliğimi söndürürse bir sefer tutup da ona dair razıyım. Bir sefercik yok, o önümüz arkamız görünmüyor. Tam şu anda zeytinlerim yanık duruyor. Bu güzel zeytinler.
Peki olduğunuz bölge hangi bölgeydi acaba?
Oraya Mezgid'in biraz çamlık altı derler. Mezgid'in diğerli çamlık yeri.
Çamlık altı,
Mesudiye'nin Mezgit Mahallesi Çamlık yeri.
Yeri çamlık.
Mesudiye Mezgit Mahallesi Çamlık bölgesi.
Çamlık bölgesi. Evet, şu anda
Kızılcık mevkine gidiyor. Daha fazla zeytin, daha fazla kaybolmuş zeytinlik bu yangının.
biraz yaklaştırabilir miyiz? Sesi gelmiyor Sedat Bey.
Evet, milyarlarca zeytin telef olacak şu anda bu yangının bazen devam ediyor zeytinlikte yanmaya.
Evet. Evi ne durumda acaba?
Devam ediyor. Bu zeytinlikler bütün zeytinlik görünüyor.
Evi
Vay. Bu evde benim. Arkamdaki evde benim.
şu anda oraya yaklaşıyor değil mi ateşler?
Yaklaşıyor, köy içine yaklaşıyor, köy içine yaklaşıyor ateşler.
Evet, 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 evet. 1 kilometre kaldı evime.
Peki, peki geçmiş olsun dileyelim. Buradan da aracı olalım sesinizin duyulmasına. Sedat Bey çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizi de meşgul etmek istemiyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Hoşça kalın.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Çok sağ olun. Evet, Datça Mesudiye mahallesinde bir yangın çıktı. Sizlere de göstermiş olduk. Dumanlar oldukça şiddetleniyor. Gece de inşallah rüzgar lehimize olur ve müdahalelerle birlikte yangın en kısa sürede söner diye bekliyoruz. Datça'nın iyi haberlerini umuyoruz. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.